Bu ülkede, benim ülkemde zerre kadar adalet varsa ki ben olduğuna inanıyorum. Benim suçsuzluğum er ya da geç anlaşılacak.
Peki ikinci kez şimdi Bakırköy'e gideceksiniz. Ne hissediyorsunuz şu anda?
Ne hissedebilirim? Sence
Köşe bucak kaçtı, villada yakalandı. altı aylık kaçışın ardından sonunda adliyeye çıkarılan Deniz Seki, ikinci kez cezaevine gideceksiniz ne hissediyorsunuz sorusuna ellerindeki kelepçeyi göstererek işte böyle cevap verdi.
Peki ikinci kez şimdi Bakırköy'e gideceksiniz. Ne hissediyorsunuz şu anda?
Ne hissedebilirim? Sence
Deniz Seki uyuşturucu davasından altı yıl üç ay hapis cezası kesinleşince kayıplara karışmış, sürekli adres değiştirerek polisten kaçmıştı. Millet Gazetesi'nin haberine göre ünlü şarkıcı en son Tuzla'da bir villada görülmüştü. Ancak Seki'nin ifadesinde dört ayrı yerde saklandığı ortaya çıktı. Nişanlısı Faruk Salman'la önce Tarabya'da bir evde saklanmış, ardından Tekirdağ'daki bir yazlığa geçmişti. Bir buçuk ay sonra da Beylikdüzü'nde bir daireye taşınmıştı. Son adresleri ise Hadımköy'deki lüks villaydı. Aylardır Seki'nin izini süren polis ünlü şarkıcıyı Hadımköy'de Faruk Salman'ın villasında yakaladı. Polisi karşısında bulan Seki gözyaşlarına boğuldu. Polis Seki ve Salman'ı gözaltına aldı ve İstanbul Emniyet Müdürlüğü Narkotik Suçlarla Mücadele Şube Müdürlüğü'ne getirildi. Salman'ın ise tansiyonu yükselince ekipler müdahale etti. Geceyi emniyette geçiren ünlü şarkıcı sabah saatlerinde önce Bezmialem Eğitim ve Araştırma Hastanesi'nde, sonra da Bakırköy Doktor Sadi Konuk Eğitim ve Araştırma Hastanesi Adli Tıp Polikliniğinde sağlık kontrolünden geçirildi. Seki her fırsatta suçsuz olduğunu söyledi.
Bu ülkede zerre kadar adalet varsa suçsuz olduğum er geç anlaşılacak arkadaşlar. Kesinlikle.
Sağlık kontrolünün ardından kelepçeli olarak sivil polis aracıyla Çağlayan'daki İstanbul Adalet Sarayı'na getirilen Seki ile kardeşi Serkan Seki arasında duygusal anlar yaşandı. Deniz Seki adliyede çok kısa kaldı. Kesinleşen hapis cezası yüzüne okundu ve tutuklandı.
Deniz Seki adliyeden çıkartılıyor. Herkese sizi çok seviyorum şeklinde bir cümle söyledi ve aracına bindirildi. Şu anda Deniz Seki'yi görüyorsunuz. Hakim tutuklama kararını yüzüne okuduktan sonra Deniz Seki gözyaşlarına boğulmuş bir şekilde gözlük takmış. O yüzden tam net göremiyoruz ama çok üzgün. Gerçekten çok üzgün. Ve evet, şu an bindirildiği araçla birlikte cezaevine götürülüyor.
Adliyeden bile ön kapıdan çıkarıldı, arabaya bindirildi. Gazeteciler an be an takipteydi. Polisler de onlara engel olmadı.
Önünü bir görelim.
Seki tutuklanmasının ardından saat on bir on beş sıralarında Bakırköy Kadın Kapalı Ceza İnfaz Kurumu'na getirildi.
Aylar süren kaçış cezaevinde noktalandı. Ünlü şarkıcı Deniz Seki, Bakırköy'deki Kadın Kapalı Ceza İnfaz Kurumu'na getirildi. Seki işte burada iki buçuk yıl boyunca hapis yatacak.
Uyuşturucu temin etmek suçlamasıyla iki bin dokuzda tutuklanan Deniz Seki, iki yüz yirmi gün hapis yattıktan sonra yirmi dört Ekim iki bin dokuzda tahliye edilmişti. altı yıl üç ay hapis cezasına çarptırılan Deniz Seki, cezasının Yargıtay'da onanmasının ardından telefonlarını kapattı, kayıplara karıştı. Bunun üzerine otuz Mayıs iki bin on dörtte hakkında yakalama kararı çıkarıldı.
Ben o kadar emin olamam. Bugünden yarına rahat bakamam.